Çocuk sahibi olmak için hanımlar, çocuğu olmayan hanımlar Ali İmran otuz sekiz, Enbiya seksen dokuzu okuyunuz. Allah'ım bana kendi katından temiz bir soy bahşet. Peygamberlerin dualarıdır bunlar. Zekeriya aleyhisselam Yahya'ya, Yahya doğar. Yahya'nın anlamı da diri kalan, ölmeyecek çocuk. Yahya yaşasın. Anlamı o. Ee, Yahya'yı Allah nasip eder. İbrahim aleyhisselama İsmail'i ve İshak'ı nasip eder. Allah en dar anda nasip eder. Yani İbrahim aleyhisselamın yaşı yetmişin üzerindeyken çocuk nasip olur. Onun için ümitsiz kapı, ümitsizce kapılmayın hanımlar. Ya Rabbi bana kendi katından temiz bir soy nasip et diye duanızı mutlaka yapın. Allah'a arz edin. Bir de Rabbi la tezerni ferden ve ente hayrul varisin. Rabbim beni tek başına bırakma. Bu çok güzel bir duadır. Rabbi la tezerni ferden. Beni fert bırakma. Çocuklarıma, aileme uzun ömürler nasip et diye bir dua. Bir de bana mutlaka bir evlat nasip et anlamındadır bu dua. Ente hayrul varisin. Sen e, varislerin en hayırlısısın diyor. Bu iki ayeti çocuk niyetiyle okuyabilirsin.